Nasus tank değil mi?
Ya tank. Nasus işte tank. Ben de tank sayılırım.
Güzel.
Onları hepsi kırılgan ama. Ama iki tane Z falan sana atlarsa sıkıntı baya.
Bot lane'leri nasıl?
Bot lane'leri Seraphine çok güçlü ya.
Allah. Kafama attı.
Alan da çok büyük bir de ya.
Harbiden ya.
Baksana. Güzel. Bak jungle orada kayıcıl kesiyor gelmedi ya bak.
Ortaya var.
Beyaz atacağız diye rahat oynuyorum biraz.
At köpeklerini. Aa Olaf gelmiş. Arkada duruyorum biraz. Aa,
Ah be. Bizim jungle anca geçsin.
lan nasıl kaçtı? Önünde abi free kill. Bunu alamadım ya. Flash falan ataydım.
Yok.
Flash atacak. Evet.
Çalıya girdi lan son anda.
Abi,
Ah be geri döndü son anda.
Sen bilmiyorum, kaçırmıyorum. W'ye daha hiç vermedim ya. Lan ona vurdum yanlışlıkla. Lan aldım son anda.
Al bari. Abi köpeklerini ne zaman atacaksın ya?
abi orada köpekleri.
Benim altıma atması lazımdı. beş saniye var. dört, üç, iki, bir. Şurada herhalde. Aa, öbür tarafa kaç.
Akıllı.
Sıçtık.
Kaç kaç.
Ah be.
Aldım onu.
Ya bizim şey nereden dolanıyor ya?
Tamam ben kaçtım.
Ahri sakat yemin ederim bizim. Ahri sakat ya. T haritanın öbür tarafından dolanıp böyle geldi.
Aldım vallahi şunları da.
Lan nasıl bana kaldı ya? Şu pasifime kaldı herhalde. Geri çık biraz. Pozisyon al arkamda.
Neyse abi.
<laughs> Kestik.
Neyse şu saldırı hızıyla şunları aldım iyice. Çok iyi ya, kill alınca hani asist yapsan şey veriyor ya.
Tamam.
Saldırı hızı.
Şu eriği al. Can eriğini. Şey bitti abi. Hay.
Bunları zarara soktum bizi öyle.
Caner'ini almak.
Allah ki.
Caner'ini aldı ama can hala aynı kaldı abi.
<laughs>
Gel gel tuttum bunu. Neyse. Seraphine geliyor dikkat et. Aha.
Hı, kaç?
Lan! Kuleye <laughs> sana düştü gördün mü ama vurduydum adamı.
Allah ulti değmedi ya. Ondan önce öldü. Adamı iyi, iyi old play ettik ama adama.
Aynen.
Bir canım fullenmedi.
Bir şey olmaz ona.
Ah flash attı be.
Git. Hop hop. Oğlum gelmeyeceğim mi?
Ne oldu?
<laughs> Yok ettim lan.
Hayır.
Bak W'yu daha yeni başladım hele. Diğer skill'leri fullledim ilk sonra W açtım.
Abi Q'nu kapat kuleye vururken. <laughs>
<laughs> Abi hasar vermiyor mu?
Ya açık kalıyor arada o ya.
Onu iyi ayarlaman lazım. Kuleye hasar veriyor Q ama düz vuruş düz vuruşun açık olunca daha hızlı vuruyorsun. Bir
Ha,
Baksana.
de menzilin kısa oluyor sadece.
daha iyi.
Kuleyi yıkınca da hızlanıyor lan bizim eleman.
Yani pasif o işte kuleye kill asist alınca hızlanıyor. Saldırısı artıyor. Aa,
Adam kötü yakalandı.
bu ne lan? Herkes burada. Evet abi.
Bir geri çekil, geri çekil öleceğim.
Geliyorum geldim. A- a- arkadan karşılıyorum.
Varcan. Kestik hepsini herhalde.
Yoklar.
Aa, Jhin de burada.
Oğlum boşu beni arkaya attı ya.
Lan kesin şunu.
Boşu arkaya attı beni manyak ya.
Güzel.
Peki, belki. Abi can veren şeyi al.
Şu, şurada bir adam var ya.
Can eriği.
Burada şey var dikkat et.
Gelin lan buraya. Gel gel gel. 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 Al. Gel gel. Kaçma lan gel gel. Gel gel.
Yanlış kişiyi çektin ama
Ama fena kızdım ha. Bol bodoslama da aldım. Son fight.
Allah Allah.
Son anda can verdim bizimkine.
Aa.
Ama yetmedi lan. Şifa bastı ama yetmedi. Ben kaçar. Jungle'a ala ala dönüyorum ben.
Abi geri çekil işte ya. Lan çık işte ölme kaşınıyor bu bizimki takım.
bizimki tak.
Gel bakalım.
Serafim ve Zed görüldü.
Yat oğlum aşağı.
Çok iyi be. Var ya.
Lan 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 kestiler bizi onu.
Hı.
Geldim kanka.
Kes şu adamı. Q aç. Olaf'a dikkat et. Q'm yetişmiyor.
Red'e dönüyorum. Red'e dönüyorum.
Tamam. Baron yapabilirdik ama bizim jungle'ımız karşı Zed'i kovalamayı tercih etti. Aa, bizim jungle burada değil yalnız. Bunu nasıl alacağız biz?
Güzel.
Çarpı yok abi.
Tamam. A aşağıdalar aşağıdalar.
Niye kimse söylemiyor?
Hem ejderi alıyor sen baron alıyorsun şu anda. Daha full değilmişim lan. Hmm.
Aa, Jhin base atıyor bak.
Abi orada şey vardı.
Bak. Aa, oyun bitti.
Aa maç bitti lan. G G bitirmiş bizimkiler.
Bir nasıl bitirdi oyunu.
<laughs> Ga- Garip bir oyun oldu ya.
Nasıl kazandık bilmiyorum valla.
Harbiden bir şekilde. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.